Değerli dinleyicilerim ve sevgili öğrencilerim, size çok güzel bir konudan bahsetmek istiyorum. Mevlana Hazretlerinin namaz aşkı konusuna değinmek istiyorum. Hazreti Mevlana'nın namazla ilgili çok muhteşem sözleri var. Onlardan ilki, namazın şekli bir damlaysa ruhu ummandır sözü. Namazın bizim fıkhi ölçüler içerisinde gördüğümüz ve bildiğimiz bir şekli tarafı vardır ki bu Hazreti Peygamber tarafından kılınan, e, fıkıh alimleri tarafından açıklanan farzları, vacipleri, sünnetleri ile anlatılan namazdır. Bir de namazın manası vardır. Her şeklin bir lafzı, yani her şekille bağlantılı bir efendim kelime ve her kelimenin bir anlamı, her bir anlamın ise bir ruhu vardır. Dolayısıyla namazın şekli bir damla ise ruhu bir ummandır. Namazın özü ise ruhun namazıdır. Biz insanların bir şekline bakıyoruz. Dıştan güzel bir görüntüleri var. Fakat bu iceberg'in görünen tarafı, görünmeyen tarafı nedir? Iceberg'in görünmeyen tarafı insanın ruhudur, gönlüdür, kalbidir ve insanı gerçek anlamda insan yapan işte o ruh derinliği, o mana güzelliğidir. Namazı da gerçek anlamda namaz yapan o ruh derinliği ve mana güzelliğidir. Şimdi o zaman namazdaki şekillerin hepsinin kendi içlerinde derin ve güzel anlamları vardır. Hazreti Mevlana'nın bir sözü daha var. Hazreti Mevlana buyuruyor ki namaz yumurtasından civcivini çıkar. Yani namazı usulüyle kıl. Biz namazı usulüyle kılmaya ikame ediyoruz. Müminlerin özelliklerinden bahsederken Rabbimiz de ve yukimune salah, onlar namazı dosdoğru kılarlar diyor. Namazın hem fıkhi hem manevi hem kalbi hem karaktere yansıyan yönüyle mükemmelen kılınmasına ikame diyoruz. Ve bizim için değerli olan bunların bütünlüğüdür. Nasıl insan sadece şekil değildir, sadece beyin değildir, sadece kalp değildir. Bunların tamamıdır. E, ruhsal ögeler, ruhsal unsurlar, şekil, efendim beden, beden, beyin ve kalpten oluşmaktadır. Namazın da bütün hem şekli vardır, hem lafızları, yani Sübhane Rabbiyel Azim bir lafızdır. Namazın kelimeleri vardır ve namazın kelimelerin ötesinde de derin anlamları ve güzellikleri vardır. Bunların bütününü hissederek namaz kılmaya e, gerçek namaz diyoruz. Bu anlamda Hazreti İbrahim Rabbi ic'alni mukime salat ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua buyuruyor. Rabbim beni namaza dosdoğru devam edenlerden kıl. Namazdaki ahlakı yaşayanlardan kıl. Namazı şekli değil, Manevi anlamda da kalben, ruhen, bedenen, ahlaken her anlamda kılanlardan eyle. Benden gelecek nesilleri de namazdaki şekil anlamlı ilişkilerini hissedenlerden eyle ve dualarımızı kabul buyur, buyuruyor Hazreti İbrahim. Tekbir e, namaza Allahu Ekber diyerek başlamaktır. İşte bu şekil anlam ilişkisinin en güzel anlaşıldığı noktalardan bir tanesi de tekbirdir. Mevlana der ki biz Allahu Ekber yani tekbirle namaza başlarız. Allah en büyüktür. Allah dışındaki istek ve ideallerim ne de küçüktür. Mevlana Hazretleri biz nefsimizin kurbanını tekbir esnasında keseriz diyor. O zaman tekbir Allah'ın en büyük olduğunu, en yüce olduğunu, en coşkulu, en heyecanlı, en derin anlamıyla anlatırken aynı zamanda bizim Allah dışındaki istek ve ideallerimizin küçük olduğunu ifade eder. Mesela İsmail Hakkı Bursevi der ki sağ elle dünya ahiret isteklerini, sol elle ise dünya isteklerini arkaya atıyorum. Dünya hırslarını arkaya atıyorum. Biz ne cennet arzusu ne cehennem korkusuyla namaz kılıyoruz ne de dünyevi isteklerin peşinde koşmaya çalışarak o talepler içerisinde, o hırslar içerisinde namaza duruyoruz. Biz Rabbim senin rızan ile senin hoşnutluğunu kazanmak üzere niyet ediyoruz, namaz kılmaya diyoruz. Bu anlamda bakın farkındaysanız namazdaki şekil ile anlam arasında, namazdaki kelimeler ile efendim davranışlar, duygular ve hissiyatlar arasında çok derin, çok muhteşem, çok güzel anlamlar ve bağlantılar söz konusudur. İşte nasıl biz kurbanı keserken Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, huvallahu ekber ve lillahil hamd diye keseriz. Tekbirlerle keseriz. İşte nefsimizi yani ego dediğimiz bizi Allah'tan uzaklaştıran hırslarımızı, duygularımızı, isteklerimizi de kurban ederiz diyor Mevlana Hazretleri. Yine mesela bir el bağlama hareketi var. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri buyuruyor ki sağ el diyor biz sol elle taharet alırız. Sağ el iyiliği, güzelliği, adaleti temsil eder. Sol el ise efendim kötülüğü, zulmü temsil eder. Biz iyiliği, adaleti zulme ve kötülüğe tercih ediyoruz. Bunun dildeki ifadesi, kelime itibariyle ifadesi, şekil açısından bağlantı kuracağımız kelime ise ihdinas sıratel müstakimdir. Biz işte bu tercihi ihdinas sıratel müstakim diye ifade ediyoruz. Biz Allah'ın doğruluğu, dürüstü, dürüstlüğü, sadakati, gerçek ve tam bağlılığı, ruhsal dengeyi, efendim e, devamlılığı, özü sözü bir olup tutarlı olmayı senden diliyoruz. Güzelliği ve adaleti her zaman zulme ve kötülüğe tercih ediyoruz. Biz adaletten yana, Güzellikten yana. Bütün varlık için, bütün insanlık için güzelliği dileyerek ve bu tercih içerisinde hayatımızı sürdürüyoruz. Bu bir işte hayata karşı bir duruştur sevgili dostlarımız ve öğrencilerimiz. Yine Hazreti Mevlana diyor ki bakın şekilin manayla, mananın ise ruh ile ve gerçek namazla o kadar güzel bağlantıları var ki yine Mevlana Hazretleri bu bağlantıyı şu cümlesinde de ifade ediyor. Namazdaki kıyam bizim hesap gününü hissetmemizdir. Biz namazda Allah'ın huzurunda dururken kıyamet gününde Allah'ın huzurunda duran insanların hesap gününde yaşadıkları anı yaşıyoruz. Biz hesap gününü yaşıyoruz diyor. Allah'ın huzurunda dururken kıyam esnasında ve bunu aslında biz dilsel olarak da ifade ediyoruz. Diyoruz ki Maliki Yevmiddin, o hesap gününün sahibidir. Bir, e, ve hesap her e, yaptığımız işlem ve fiilden dolayı bizi hesaba çekecektir. Bir nevi biz de hesap gününü her namazımızda yaşıyoruz ve kendimizi tekrar tekrar yeniliyoruz. Rabbimize ve yaratılmışlara layık, güzel insan olmaya çalışıyoruz. Şimdi e, Mevlana Hazretleri der ki biz Maliki Yevmiddin ayeti kerimesiyle hesap günü hissediyoruz. Bize soruluyor elinle ne yaptın, ayağınla ne yaptın, sana verilen nimetleri nerede harcadın, zamanını nerede tükettin gibi yüzlerce soru sorulur. Hesabı yaşamaya başlarız. O soruların bir kısmının cevabını veremeyiz. Bir kısmının cevabını veririz ama bir kısmının cevabını veremeyiz. Cevabını veremediğimiz sorulardan dolayı saygı ve tevazu duyguları içerisinde eğiliriz. İşte bu saygı ve tevazu, tevbe ve pişmanlık içerisinde eğilmeye biz rükû diyoruz. Ve rükû da muhteşem ifadeler, yine saygı ve tevazunun muhteşem ifadelerini anlıyoruz ve diyoruz ki Rabbimize Sübhane Rabbiyel Azim. Yüce Rabbim, seni tesbih ederim ve tenzih ederim. Farkındaysanız ve tesbih ve tenzih için daha önce ben şematik kodlama olarak bir kalp çizdirmiştim. O kalbin içerisine bir zafer çizdirmiştim. Efendim bu zaferin ilk bacağı tesbih ederim, ikinci bacağı ise tenzih ederimdi. Sübhan kelimesindeki zaferi yaşamak istiyorsak tesbih ederim ve tenzih ederim anlamlarını anlamalıyız demiştik. Tesbih ederim, Allah'ım seni güzel isim ve sıfatlarınla anarım, hatırlarım demektir. Allah'ım seni Kerim ismindeki ikram edicinle, seni Hay ismindeki diriliğinle, seni Vedud ismindeki sevginle ben anarım ve hatırlarım. Ve seni tenzih ederim. Sen benim gibi eksik değilsin. Hatalı değilsin. Ben de senin gibi mükemmel değilim. Sen Kerimsin, sonsuz ikram sahibisin. Benim ikramım sonlu ve sınırlı. Sen haysın, ölümsüzsün. Ben ise ölümlü bir efendim, kalıcı olmayan bir varlığım. Sen vedutsun, sonsuz, sınırsız, menfaatsiz sevensin. Benim sevgim sonlu, sınırlı ve kendim gibi menfaate dayalı. Evet, böylece Allahü Teala'yı hem güzel isim, sıfat, isim ve sıfatlarıyla anıyoruz, hem de onun bizim gibi eksik ve kusurlu bir varlık olmadığını da ifade ediyoruz. Mevlana Hazretleri diyor ki, Allahü Teala'nın bu yalvarışı, onu yüceltmemiz, ona yalvarmamız o kadar çok hoşuna gider ki bizi tekrar huzura alır. Hatta İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri e, tekrar ikinci defa ayağa kalkmaya Allahü Teala'nın bizi övmesi olarak ifade eder. Biz hamdı da kalp içerisinde ifade etmiştik. Kalbin bir bacağına Allah'ın hamdi, bir bacağına kulun hamdi demiştik. Allah'ın hamdi işte bizi saygı ve tevazu duyguları içerisinde eğildikten sonra tekrar huzura almakta. Allah bizi ölmüşlerin içerisine kattı, övdü. Tekrar huzura aldı. İkinci zafer, ikinci kıyam, ikinci ayakta duruş, iki, ikinci huzuru hissediş, ikinci huzurda duruş. Ne dedik Rabbimize? Semallahu limen hamide. Allah'ım sen benim hamdımı, övgümü, takdir ve şükran duygularımı hissettin. Rabbena lekel hamd. Bu da benim şükrüm. Rabbena lekel hamd. Rabbimiz, hamd ve övgü, şükür ve takdir senin içindir dedim ve aşk ve muhabbet, sevgi ve yakınlık duyguları içerisinde secdeye eğildim. Ki Kur'an-ı Kerim vescud vaktarib buyurarak, secde et ve yaklaş buyurarak secdenin en muhteşem yakınlık, en zirve huzur, mutluluk, tevazu olduğunu ifade etmektedir. Mevlana Hazretleri ise bunu şöyle ifade eder. Rükû ve secde Allahü Teala'nın yüce Rabbin hakkın kapısına beden halkasını vurmaktır. Ve ikisi de ahiret aleminde bir cennettir. Bedenlerimizin secde etmesi canımızı da canı da hakka yaklaştırmaktadır. O zaman insan bedenin secdesinde aşkı, muhabbeti, yakınlığı, coşkuyu ifade ediyor ve bu ifadenin aslında dilsel ifadesi e'la kelimesidir. Yine en üstünlük derecesi ekber gibi en büyük diyerek coşku, heyecan, yakınlık, muka, muhabbet ile namaza başlıyoruz. Secdede ise bu yakınlık, coşku, heyecan en yüksek noktalardan bir tanesine varıyor. Bedenin en mütevazı olduğu, ruhun efendim Rabbe en yakın olduğu noktada diyoruz ki e'la, en yüce, yüceler yücesi, yüceliğine sınır çizilemeyen diyoruz Rabbimize ve diyoruz ki Sübhan Rabbiyel e'la, yüceler yücesi, en yüce Rabbim, terbiye edicim ve sahibim. Seni tesbih ederim, seni tenzih ederim. Seni Kerim ismindeki ikram edicinle anarım, seni Hay ismindeki diriliğinle anarım, seni Vedud ismindeki efendim sonsuz ve sınırsız sevginle anarım. Biz buna tesbih diyoruz ve seni tenzih ederim. Tenzih de Allah'ım sen benim gibi kusurlu değilsin, ben de senin gibi mükemmel değilim. Sen sonsuz kerimsin, ikram sahibisin, benim ikramım sonu ve sınırlı. Sen haysın, dirisin, dirilik sahibisin. Ben fani bir varlığım, sen bakisin. Ölümü tatmayacaksın. Ben ise ölümlü sınırlı bir varlığım.
Sen vedutsun, sonsuz, sınırsız bir sevgisin. Ben sonlu ve sınırlı bir sevgiye sahibim. Sen sonsuz, sınırsız bir merhamet ile bütün varlıkları kuşatansın. Rahmansın. Benim merhametim sonlu ve sınırlı diyerek Rabbimizi yüceltmiş oluyoruz. Ve böylece Mevlana'nın dediği gibi canımızın, bedenimizin secde etmesi bizi gerçek anlamda canımızın da Hakk'a yaklaşmasına vesile oluyor inşallah. Mevlana'nın ifade ettiği şekilde özü sözü e, ile her an Rabbin huzurunda duran ve gerçek hakiki namazı Hazreti İbrahim'in duasında ettiği gibi yaşayanlardan olmamız duasıyla hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Bir de şunu size hatırlatmakta fayda var. Eğer abone olursanız düzenli olarak derslerimizi takip edebilirsiniz. Tavsiye ediyoruz. Sağlıkla ve huzurla kalın. Gerçek namazla kalın inşallah sevgili dostlar.